Arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şuradan hemen geliyoruz. Müziği birazcık kıstım. Kulağım kanadı. <clears throat> Şuradan hemen rastgele sunucuya gir. Daha çok fazla yer var. Girmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen rengimi değiştireyim. Normalde kırmızıyı seçiyorum. Veya maroon. Eğer o da yoksa elbette şunu seçiyorum ama şunu seçsem daha iyiymiş. Ah. Evet, fazla boş yaptık. Umarım impostor gelir. Video çekiyorum. Bak, Among Us. Impostor getirt. Video çekiyorum, video. Hiçbir işe yaramayan bir görev daha. Evet arkadaşlar, bari bir tur oynayayım sizlerle. Şuradan hemen, şurada görevimiz varmış zaten. Ve evet, en gıcık olan olay. Hiçbir şey olmadığı halde tuşa basmak. Bir gün ben de bunları böyle trolleyeceğim var ya. Video çekiyorum. Lan. Yeni güncellemenin tek sorunu bu galiba. Türkçe kelimeler kullanamıyorsunuz. Video çekiyorum. Yani yarım yamalak İngilizce ile konuşsam daha kötü olur. Ne bekliyorsunuz? I am YouTuber. Ben de bari Red'e oy vereyim yani arkadaşlar. Evet. Ben dahil herkes ona oy verdi. Gemiden atıldı. Bakalım impostor mu? Ah be, boşuna kayıp verdik arkadaşlar. Neyse, şuradan biraz daha ben bir araştırayım. Tabii şuradaki lanet görevimi bitiremedim.
İki kere de imposterlık yaparsam iş tamamdır. Yeni gelen crewmate'leri atlayacağım sizin için. Tabii önce şu turu bitireyim. Elması çöpe atacak kadar zengin bir Among Us'ım ben. Bakalım. Aha. Katledilme bölgesi. En sevmediğim bu. Uzmanlaşmışım ha. Önceden yapamıyordum. 5 yıl sonra. Derken bittik. <laughs> Ben niye haritaya bakmıyorum? Resmen haritanın öbür ucuna geldim. Bari şurada ceset var mı? Yok. Şuradan hemen. Oh, mis gibi görevlerimizi yapalım. Vallahi arkadaşlar fazla konuşmaya gerek yok şunlarla. Şöyle hemen bir admin bölümüyle devam edelim görevimize. Aa. Heh. Tam sinirlenecektim oldu. He. Şimdi benim görevim yok. Ceset arayayım bari. Ne bekliyorsunuz? Ve başladı. Daha K demedim. Başladıkın K'sin diyemeden <laughs> nasıl alarma basmayı becerdin? Neyse arkadaşlar, yorum yapmayacağım. Hiç yorum yazasım yok. Ve kazandık gördüğünüz gibi. Şuradan hemen oyuna devam edelim. Tıkla tıkla tıkla. Şu waiting host'a bir tane de girme bölümü olmalı. Hemen şöyle hemen rengimizi kırmızı yapalım. Daha sonraki videoda yeşil mi olsun kırmızı mı? Siz karar verin. Tabi kırmızı yoksa da maroon olacak. Siz seçin. Sonraki videoda eğer yorum yazın. Yeşil olmasını istiyorsanız koyu yeşil veya açık yeşil değil kırmızı kalsın diyorsanız kırmızı veya maroon yazın yorumlara. <laughs> Ben olmuşum arkadaşlar bu arada. Bir de ben bu yeni sisteme alışamadım ki daha. Herkes Engineer olacak. Guardian Angel'da herkes olacak.
Ben var ya arkadaşlar, hiç scientist. Bunlar ne? Galiba bunlar da yeni eklenen bir şeyler. Bunlar da ne olduğunu sonra çözeriz de. O Phantom bilmiyorum ama ben de önemlidir. Aga. Tamam arkadaşlar, hallettim. O zaman başlatayım. Hadi. Bir imposter çıkarsam var ya, mis gibi olur arkadaşlar he. Imposter çıkmazsam burayı videodan kes. Evet. Bekleyin, en azından bir tracker'ı deneyelim, neymiş? Gereksiz bir şey gibi ya. Galiba insanları oyundan atabiliyorum. Anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, şu siyahdan şüphelendim. Evet arkadaşlar, o zaman hızlıca geçelim. De tamam, şimdi geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu turu kaybettik. Ve rengimiz iğrenç olmuş. Hayır, yes yes. Evet arkadaşlar. Gerçekten sıkılıyorum arkadaşlar. Bu kısımları da geçin. Imposter en az bir kere olacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda 4 kişi oldu yani. Hatta 5 kişi. Okey diyeceğim adama. Yani direkt şöyle. Ve <laughs> tamam, tekrar yap. Ve Evet. Ve lütfen oyuna girip çıkmayın. Ve evet, sonunda. Arkadaşlar, video kaç dakika oldu bilmiyorum ama şu an yes! 14.30'dayız. <laughs> Evet arkadaşlar, iyi bir Spencer olduğumuza göre şurada görev yapıyormuş gibi yapalım. <laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar? Hani sessiz oynuyorum çünkü odaklanmış durumdayım tamamen. Bu odaya kim girecekse o kişi biraz aptaldır. Ben şöyle yavaştan bir. Aha. Ne? What? Arkadaşlar kesin beni fark etmişti. <laughs> Arkadaş, hayır hayır. Beni bulabilir. Bundan dolayı ben birazcık uzaklara kaçsam iyi ederim. Tamam, şimdi tekrardan şunun bir kılığına girek. Herkesi öldürdük. Bir kişi kaldı ya. Bir kişi daha öldürürsek tam. <laughs> Kimse benim gücümü yenemez arkadaşlar ya. Neyse, videoyu fazla uzattık. Bekleyin bir. Lan rengimize ne olmuş? Lan yes yes. Yes. Yeniden kızıl olduk. Okey. Yalnız adamlar bayağı sinirlenmiştir bana he. Gördüğünüz gibi ben de Among Us'ta hiç fena değilimdir.
Yes. Phantom ne? Arkadaşlar, Phantom bana biriniz öğretebilir mi? Neyse, ben şimdi denerim. Evet. Orada kal. Hayır. Hay ben böyle özelliğe. Görünmezken öldüremiyorsa. Arkadaşlar, düğmesi çatmak çok basittir. <laughs> Arkadaşlar. Purple sandı. <laughs> Arkadaşlar. Haydi eyvallah. Burada şu lanet video bitmeli <laughs> diyorum ben. Kaybettik. Hayalet olduk gittik. Hayata gözlerimizi yumduk. Ben şimdi biraz daha oynarım. Bir şu rengi nasıl lan, değişmiyor. Lan değişmiyor rengim. Heh, oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi 5 saat yeni bir 5 saat beklemeyeceğim burada. Artık şu videonun fazla uzadığını düşünüyorum. Ve and goodbye. Tabi bu İngilizce olsaydık. O zaman bye. Yazmamla konuşmam aynı şekilde değil. Bye. Bye.